Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün e, sizlerle birlikte çok sevgili, çok kıymetli, değerli e, Koç burçlarıyla yeni bir seriye başlıyoruz. yedi günlük vadeler, yedi günlük enerjiler sevgili koçlar, koç burçları ve koç etkililer için neler söyleyecek buna bakmak istiyorum. Ee, tabii ki yükselen burcu e, koç olan arkadaşlar ya da ay burcu koç olan arkadaşlar da dinleyebilirler. Bakalım kartların etkisini, enerjisini birlikte okuyalım. Bu yedi günlük vadeler sevgili koçlara tabii ki tarihler vereceğim. Neler getirecek birlikte inceleyelim. E, bu arada aklınızda kişiler Koç burcuysa, çevrenizde koç etkili insanlar varsa onların niyetine de dinleyebilir ya da direkt olarak onlara iletebilirsiniz. Şöyle başlayalım. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. E, Parası kartı, kılıç dokuzlusu kartı, kupa şövalyesi kartı ve kılıç ikilisi kartı. Şimdi sevgili koç etkili arkadaşlar, burada özellikle aslında sizlerin güncel enerjilerde çok büyük bir ikilem içerisinde olduğunuzu görüyorum. Bu kimileriniz için kalmalı mıyım, gitmeli miyim? Kimileriniz için eski mi, yeni mi? Kimileriniz için işte hala umut var mı, umut bitti mi, başladı mı, bitti mi, ne yapmalıyım, ne yöne gitmeliyim? Bu tarz ikilemler olabilir. Lakin burada çok net söyleyebilirim ki aslında bu ikilemi bu bir haftalık süreçte çok net bir şekilde bitirmenize vesile olacak bir olay ya da birkaç olay yaşayacaksınız. Ve sevgili koç etkili arkadaşlar, bu dönemler özellikle sizlerin bu tarz artık kendi kabuğunuzu kırarak, kendi iç dünyanızdaki ikilemlerinizden kurtularak sanki hayatınızda, çevrenizde bulunan farklı kişileri de ikilemlerden, problemlerden, sıkıntılı enerjilerden kurtaran bir konuma, adeta koç etkisindeki insanlar da beklediğimiz şekilde liderlik, göz açma, bu tarz potansiyelleri itecek. Şimdi kendi iç dünyanızda özellikle tabii ki problemlerinizin olduğu ya da ikilemlerinizin olduğu alanlar çeşitli olabilir. Fakat hem kendi enerjinizi hem de çevre enerjinizi etkileyen bu durum, hani aşk hayatı olsun, iş hayatı olsun, maddiyatla ilgili konular, parasal temalar olsun, herhangi başka bir şey olsun, sizin ve çevrenizin maalesef enerjilerini negatife çekiyor. Ve hani tabii ki kolektif bir açılım, net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklarla destek almak için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Lakin burada baktığımızda sevgili koçlar, hangi alanda olursa olsun artık kabuğunuzu kırıyorsunuz ve artık net bir şekilde o kararı veriyorsunuz. Ve bu kararı aldıktan sonra fark etmeden hem kendi hayatınızı hem de çevrenizin hayatını değiştiriyorsunuz. Şimdi sevgili koç etkili arkadaşlar, burada özellikle bulunduğunuz çevrede E, bu aralar çok fazla akıl veren kişi konumuna, bilge konuma geleceksiniz. Ve çevrenizdeki insanları bir şekilde yönlendirmek, onlara akıl vermek, onları doğru yönlere sevk etmek adına destekleyici etkileriniz olabilir. Bunun haricinde insanlar da tabii ki gelip kapınıza kadar gelip sizlerden fikir alabilirler. Bu şekilde de yine çevrenin gözünü açabilirsiniz. Bu arada sevgili koç etkili arkadaşlar, size karşı değil ama bir grupsa sizi de dahil eden bir gruba karşı olabilir. Ya da bunun haricinde çevrenizde bulunan insanlar veya tek bir insana dair bir haksızlık konusunda da çok güzel bir şekilde başı çekeceksiniz. Çok güzel bir şekilde başlatıcı enerjiye sahip olduğunuzu göstereceksiniz ve sanki insanları belli dertlerden kurtaracaksınız. Mesela örnek vermek gerekirse bir iş ortamında çalışıyorsunuz ama işveren sizleri çok kötü etkiliyor ya da bir şekilde pozisyon olarak çevrenizden biri bunu tecrübe ediyor. Onu şikayet etmek konusunda cesaretlendirebilirsiniz. Farklı aksiyonlar almak konusunda cesaretlendirebilirsiniz. Mesela burada bir binada oturuyorsunuz. Binada bir kişiyle ilgili binanın tamamının mağduriyeti var. Tabii ki ben örnekler vermekten yanayım her zaman. Burada da özel açımlarda da artık bununla ilgili aksiyon almaya, kendinizi veya çevrenizdeki insanları teşvik edeceksiniz. Yani mesela bir yerde birinin beklemiş parası var. Koçlar da hiç sevmez böyle şeyleri. Ya git şu paranı al diyeceksiniz. Ve aslında onun gözünü açıp onu teşvik ettiğiniz için bu parayı aldığında belki size de bir güzellik yapacak. Yani hem çevrede hem sizde bu süreçte büyük bir aydınlanma ve sizin de bu aydınlanmanın öncüsü olmanız. Öyle şeyler yapacaksınız ki aslında insanların, çevrenizin belki de hayatını kurtaracaksınız. Onları çok iyi yerlere kupa şövalyesiyle bir lütuf göstererek, kendinizi de dahil ederek yönlendireceksiniz diyelim. Şimdi bu aralar sevgili koç etkili arkadaşlar, parayla ilgili korkularınız olabilir. Yani elimdeki parayı kaybeder miyim, yatırım yapsam hatalı çıkar mı, bir işe başlayacağım, bu işle ilgili sıkıntı çıkar mı? Ya da işte bulunduğum iş bana çok hak etmediğimi veriyor mu? Acaba ben hak etmediğimi mi alıyorum? Şeklinde böyle parayla ilgili kaygılı, korkulu, endişeli etkileriniz olabilir. Ama e, bu bir haftalık vadelerde parasal anlamda sevgili koçlar, ki biraz daha net tarihlerde vereceğim. Öyle bir olay yaşayacaksınız ki ya bir toplu para gelir, tüm borçlarınızı, dertlerinizi, parasal konulardaki geleceğe dair kaygılarınızı siler götürür. Ya bunun haricinde sevgili koç etkili arkadaşlara şu olabilir, birazcık daha böyle hani bir şekilde maaş artışı alırsınız ya da ek bir iş imkanı sağlarsınız. Yani o parasal kaygılarınızla ilgili ya da yatırımlarınızla ilgili sağlam veriler elinize ulaşır. Bir şekilde rahatlayacaksınız. Şimdi bunun haricinde burada para kartı ve kupa şövalyesi aslında e, Tabii ki tırnak içerisinde söylüyorum. Emeksiz hiçbir kazanç olmaz ama emeksiz gelecek güzel bir para, yüklü bir paradan bahsediyor ve bu parayla birlikte ya çevrenizdekilere yardım edeceksiniz ya bir insana, bir kişiye, birkaç kişiye güzellik yapacaksınız. Hani bir şekilde o paranın hayrını da vereceğinizi veya vermiş bulunduğunuzu belki de çoktan görüyorum. O yüzden yine bu noktada da hani koçlara bencil derler, şöyledir, böyledir derler ama çevre etkisine tam karşıt burcu olan terazi gibi işte çevreye uyuma, birlik beraberliğe destek verme. Yani ben merkezci ve bencillikten uzak şekilde eline gelen parayı bile çevreyle değerlendirme ihtimali söz konusu olacak diye düşünüyorum. Bir de şu var, e, burada hani ufak sürprizler alabilirsiniz. Yukarıda söylediğim şekilde çevrede hani sen bana böyle bir iyilik yaptın, benim gözümü açtın, bu sürprizi de hak ediyorsun, bu iyiliği de hak ediyorsun diyebilir. Çevrenizde bunları da tanıklık edebilirsiniz sevgili koçlar. Bakalım başka neler yaşayacaksınız? Şöyle inceleyelim. Kupa üçlüsü, kılıç altılısı, değnek onlusu kartı ve kupa kraliçesi. Şimdi burada yengeç, akrep, balık etkisiyle birlikte özellikle bir derdi olan, aslında çok fazla sizin için önemli de diyebileceğimiz bir kişi görüyorum. Ya da önemli konuma gelecek birini görüyorum. Ve gerçekten çok büyük bir sıkıntısı var. Kimseye açamıyor, kimseyle derdini paylaşamıyor. Tabii ki sizler de yengeç, akrep, balık etkisi varsa haritanızda bunlar sizler de olabilirsiniz. Fakat böyle bir kişinin özellikle hani anaç tavırlarda, empatik yapıda, bu burçlarda olmasa bile bu burçların özelliklerini taşıyan bir kişinin bu sırrı sizlerle yine paylaşacağını, yine ona da yardım edeceğinizi görüyorum. Bu aralar hep yardım, hep destek, bu tarz etkileriniz var. Onun dışında sevgili koç etkili arkadaşlar, bu aralar hayatınız çok sosyal, çok hareketli geçecek. Sadece hani şunda güçlük yaşayabilirsiniz. Mesela sosyal hayatla işte aile hayatı, işte bir şekilde sizler için önemli olan iş konularıyla aşk hayatı, bu tarz ikilemlerde kalmanız muhtemel ama baktığımızda sosyal hayatınız, dış dünyaya çıkmanız, eğlenmeniz, gülmeniz ve size keyif veren insanlarla aynı çevrelerde bulunmanız da yine bu bir haftalık süreçte e, muhtemel olabilir. Şimdi sevgili koç burçları, koç etkili arkadaşlar, bu süreçte sizin en büyük engelinizin şu olduğunu fark edeceksiniz. Yine hani <laughs> kendinizi alıkoyamayacaksınız ama merhamet, iyi niyet, temiz duygular, saf duygular, kimileriniz için aşk, yürekten sevgi, bu tarz şeylerin sizi geri düşürdüğünü hissederek böyle tam anlamıyla değil ama skolastik bir düşünceye yakın şekilde artık duyguları, hisleri bir kenara bırakıp full mantık çerçevesinde ilerleyebilirsiniz. Birçok koç etkili arkadaş için aslında burada baktığımız zaman E, bulunduğunuz gruplar içerisinde e, belli bir gruba diğer grupla ilgili şikayetlerinizi aktarabilirsiniz. Mesela üç tane arkadaşınız vardır ya da iki kardeşiniz vardır. Bir kardeşinize o üç arkadaşın ikisine gidip diğeri hakkında bir şeyler söyleyebilirsiniz. Koçlar dobradır ama derdinizi paylaşabilirsiniz. Yine bu yüzden aslında birçok grup veya birçok insanla ilgili küsme, uzaklaşma veya kendi içinizde ya ben geri çekiliyorum, bu insan benim kafa yapıma uygun bir insan değil şeklinde düşünceler olabilir. Hemen şöyle devam edelim. Artık birazcık daha net tarihler almak istiyorum. Valla su gibi akan bir yorum oldu. Sevgili koçlar, enerjinize sağlık diyelim. Araba kartı, kılıç onlusu, para kralı ve kılıç sekizlisi. Şimdi sevgili koç etkili arkadaşlar, yukarıdaki yere de gönderme olabilir. Burada bir boğa, oğlak, başak etkisi var ama e, bu burçları haritasında taşımasa bile bencil, materyalist, ben merkezci, kafasının dikine giden, at gözlükleriyle bakan, zaman zaman da kısıtlayıcı, yobaz ve bunu da aslında <laughs> kabul etmeyen bir kişi görünüyor burada. Bu tarz insanları, yani sizin hayalinizde, hedeflerinizde bu kadar aslında maddi manevi yükseldiğiniz döngülere engel olacak insanları da bir şekilde fark edeceksiniz. Fark ettiyseniz de onlara yönelik aksiyona geçeceksiniz ya da onları kalıcı şekilde çevrenizden çıkaracaksınız diyelim. Şimdi sevgili koç etkili arkadaşlar, burada özellikle size karşı geçmişte çok sevdiğiniz bir kişi düşünün. Ee, belki güncelde hala seviyorsunuz. Sırttan bıçaklanma mevzusu yaşamışsınız. Ee, ve aslında baktığınızda bu tarz bir mevzu yaşayan geçmiş veya uzakta, çok uzak geçmiş de olabilir. Küslükler, kırgınlıklar, e, tartışmalar yaşayan ve sırtından bıçaklanan bir koç etkili arkadaşında bu süreçle ilgili e, kimileri için somut şekilde işte mahkeme vesaire varsa oradan dönüşler, kimilerinde ise özür dileme, af dileme tarzı dönüşleri olabilir. Yine bu bir hafta buna dair de çok önemli mesajlar veriyor. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Fakat sevgili koçlar, özellikle e, çok uzak bir tarihte değil diye düşünüyorum. yirmi sekiz Kasım tarihine kadar tüm bunları tecrübe etme şansına sahip olabilirsiniz. Hemen e, şöyle farklı bir desteğe geçmek istiyorum. Bakalım e, neler göreceğiz? Bu kartlar e, bizlere neler gösterecek? Bu kadar aslında diğer kamlık gösterdiğiniz, paylaşımcı olduğunuz bir süreçte. Şimdi düşünmek kartı bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturmak. Şimdi bu aralar bir kere düşüncelisiniz. Başka insanlara fikir verecek kadar e, sağlam fikirli, gerçekten aydın konumdasınız, bilge konumdasınız.
Fakat bunun haricinde de baktığımızda geçmişe yönelik hesaplar yapacaksınız. Bu insan bana bunu yapmıştı, bu durum bana bunu sağlamıştı veya sağlamamıştı. Bu hesaplamalarınız sayesinde işte tam anlamıyla şu, hem çevrenizi hem kendinizi belli bir e, koruma kalkanı çemberi içerisine alıp çok doğru kararları düşündükçe vereceksiniz. İkinci kartımız ahenk kartı. Çok sevdiğim bir kart. Akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme. Evet, zorlanacaksınız. Aslında diyeceksiniz ki ya işe yetişemiyorum ya da baktığınız zaman aşk hayatım iyi ama işte aile hayatım kötü. Fakat bunlar tabii ki örnek, hangi alanda olursa olsun o iki alanı bağdaştırma, o iki alanda güzellikleri sağlama ihtimaliniz olacak. Yine küslüklerin bitmesi, çevrenizde veya e, sizde olan küslüklerin barışma döngüsü, birilerinin vesilesi, belki de sizin vesilenizle iyi potansiyeller alabilirsiniz. İyileşme kartı, derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril ve dişil dengesini yakalama şeklinde bir kart alıyoruz. Hem fiziksel olarak sizde ve çevrenizde iyileşmeler sunar, hem de ruhsal, maneviyat anlamında da iyileşmeler sunan bir karttır. Çok da güzel geldi. Özellikle şunları şifalandırır sizde veya çevrenizde e, tansiyon, şeker, işte bir süredir gelen kronik olarak görebileceğimiz depresyondur, bipolar bozukluktur, bu tarz rahatsızlıklara birebir bir karttır. Hemen e, şöyle konuşma kartlarına geçmek istiyorum. Bakalım bu kartlar sevgili koçlar için neler söyleyecek? Bunlar aklınızda kişilerden sizlere mesajlar ileten kartlardır ya da onlardan size mesaj ileteceği gibi tabii ki sizden de onlara mesajlar götürür. Bunun haricinde sevgili koç burçları için tabii ki evrenden gelmesi gereken mesaj veya evrenin onlara iletmesi gereken mesajları da yine sunacak kartlardır. Ben şöyle üç tane seçmek istiyorum. Koçları da çok bekletmeyelim. Çok sevmezler beklemeyi. Şu da ikinci kartımız, şu da üçüncü kartımız. Bu arada ben de koç etkiliyim, onu da söyleyeyim. Üçünü de tercih edebilirsiniz tabii ki, ya da sadece hani bir tanesini seçebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda yazın. Yani ikiyi seçtim, bir ile üçü seçtim, hepsini seçtim. Bu totem etkisi sağlayacaktır. Ee, ama e, tabii ki totemlemek için yine soranlar oluyor. Beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna da basabilirsiniz. Kısaca kartlarda sizleri baş başa bırakıyorum. Sonrasında kartların mesajlarını alacağız. Şimdiden hepinize şifa olsun inşallah.
En güzel enerjilerle odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak şöyle birinci kartın etkisi: seninle uyuyup uyanmak istiyorum. Güne seninle başlamak, günü seninle tamamlamak istiyorum. Çok radikal bir kart. O yüzden aslında fayda getiren bir kart olacaktır diyelim. İkinci kartımızın etkisine bakalım. Uykusuz geceler geçiriyorum, çok mutsuzum. Sizde ya da karşı taraflarda bir mutsuzluk olabilir. Kronikleşmiş hatta. Ama bunların geçeceğini ifade edebiliriz. Üçüncü kartımız: ben artık sevdiğim kişiye daha adaletli olmak ve ona layık bir insan olmak istiyorum. Yani çevrenizde belki de size kötülük yapana bile iyilik edeceğiniz bu süreçte ister istemez sevgili koç etkili arkadaşların parlayacağı bir süreç olacak ve insanlar ona layık olmak isteyecekler diyebiliriz. Bu anlamda da yüreğinizi, gönlünüzü ferah tutun diyelim. Ee, beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese inşallah şifa olsun. Tabii ki net tarihli, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın diyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.